Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Bugün
Kötü öğretmen oynayacağız.
evet, kötü öğretmen oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Hüseyin başlasın.
Hadi abi.
Başlıyor.
Aa.
Uyku geliyor.
He.
Ha, yapıyor.
Gidiyorum ha.
Şimdi bu bölümde ne yapacağız Halime biz burada?
İçeriye gir ya. Bak ver bana hepsini.
He, gazetenin altına şey katacağım.
Kapan aynen.
Evet.
Kapan.
Bayağı bir kayacağım.
Sonra gazeteyi elledik.
Bayağı.
Elisi çok acıdı.
Evet.
Babam hiç almaz.
Midem bulanacak. Yemin ederim midem bulanacak.
Abla tamam öyle yapma.
Şöyle kapkabazlar.
Abi.
Niye onu aldın şimdi?
Abla bir şey olmaz.
Onu almayacaksın.
Fare kapanı alacaksın, ayı kapanı değil.
Fare kapanı mı?
Evet.
Ben nerede olduğunu biliyorum.
Dur ben bir bunu deneyeyim.
Gelme oradaki saklanma yerde.
Abi ya. Ne yapıyor gördünüz mü? Yanlış yapıyor.
Abi kapan elimize koyuyoruz ya sonra elimize giyiyor,
Belki ayı kapanıdır.
He.
acıyor elimizde. O bu değil.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Sence fark etmez mi onu? Bak olmuyor.
Fare kapanı nerede?
Ya burada orada orada.
Nerede?
Fare
Söyle. Kapıya gir.
Halime'ye ver istersen.
Bence de ver. Bence de ver.
Halime yapsın.
geliyor galiba.
Halime'den sonra ben yapalım.
Oo, fare
Şu anda
Heh, ben de.
kapağını koydu.
arkadaşlar dur dur.
Bende değil mi?
Buldun mu?
Evet.
Dur evet buldum.
Tamam, abine ver şimdi.
He.
Abi çok
Fare kapağını elledik, elisi çok aydak.
Yakalanırsan
Böyle şiddet galiba.
aynı oyunu mu oynayacağız?
Hayır, seviye atlayacaksınız.
Hayır. Bakalım aynı oyun mu gelecek?
Kim yakalanırsa
Halime'den neden olmuyor bu?
Ya hayır hayır.
o fare kapanı değil ama.
Aho.
Geldi. Yakalandı arkadaşlar.
Yakaladım.
Yakaladım.
Evet.
Ya.
Tamam, şimdi
İşte.
Ben de.
Evet.
yeniden oyna aynı bölgeyi.
Aynı bölgeyi mi?
Kilere bak.
Affet de.
Var, var, var.
Hayır.
Ha, tamam.
Of ya.
Yine el gir galiba.
Gir tamam mı?
Aynı bölgeyi mi oynadı?
Evet.
Tamam, o zaman sorun yok.
Gir direkt, direkt gir.
İşrak bu oyunlarda becerikli.
Ben de oynayayım. Aynı bölgeyi.
İşrak'ın tecrübesi var.
Galiba abimin aynısı.
Ben de oynayabilir miyim?
Çünkü o da ay.
Geç kadın. Aa, lan.
Ben de aynı bölgeyi oynayabilir miyim?
<laughs> Az daha telefonu düşürüyorlardı.
Aa,
Eğer
Evet arkadaşlar.
Halime de yakalanırsa aynı İşrak da yakalanırsa aynı bölgeye oynayacaksın Halime.
Ayı kapanı.
Dur dur. Kaç, kaç. Hı.
Kaçamam.
Kadın oraya kaptı.
Ama işte korkuyor yapmıyor.
Şimdi İşak hadi geç.
Dur dur sen nedir o gitsin.
Ya yapmayacağım onu.
Onun gitmesini bekliyor.
İşrak yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş yapıyor.
Gitsin
Evet.
Hadi, hadi.
gitsin.
Yavaş yavaş yaparsa yakalanır ama koşarsa yakalanmaz.
Ya bir gitsin gitsin ne diyor?
Gitti işte.
Acele işe şeytan karışır Halime.
İşte burada arkandaydı.
Nasıl laf ettin ya?
Biliyorum burada.
Halime şu an öğretmen ne yapacak?
Aa.
Ya abla sen yap.
Anne. Uyuyor. Ya kardeş ya hepsini bana veriyorsunuz ya.
Ama
Olmaz ya.
tamam.
Şimdi bunu buraya katalım.
Nasıl?
Halime bu oyunda tecrübeli.
Nasıl?
Atıyorsun.
Bak buraya buraya. Galiba.
Olmuyor.
Halime bu oyunu oynuyor musun?
Oynuyor.
Halime daldı şu an. Dünyayla bağlantısı kesildi Halime'nin.
Olmuyor arkadaşlar.
Neden olmuyor peki bu ya?
Bilmiyorum.
Galiba abla at at.
En kolay bölge bir de yani.
Abla bence at at.
Ne ya?
Atıyorum da olmuyor.
Nasıl ya? Olmuyor. Ah ah olmuştu.
Ay arkadaşlar kaç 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 kaç.
Yaptı. Kaç kaç. Abla kaç abla kaç.
Yaptık arkadaşlar.
Yaptınız mı?
Evet.
Gelme, göster göster. Dur, geliyor.
Hayır hayır.
Geliyor, bize saldırıyor.
Geliyor. <laughs> Saldırmayacak ki.
Arkadaşlar yumurta atıyor.
Nasıl gelir? Ay yüzümüze yumurta attı.
Yumurta attı.
Elisi çok kanayacak arkadaşlar.
Bakamayacağım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir de
Abla.
Dur.
kaçtık, tam kapının orada yüzümüze
Arkadaşlar.
Bir abla ver ver ver.
yumurta atıyor.
Son analara da göstereyim.
Arkadaşlar çok kötü olacak. Hayır göstermeyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi Elisi mahvolacak. Aa diye bağıracak.
Aa, duyun duyun bakacağız.
Bak göstermeyeceğiz ama kameraya.
O baştı. O maçtı diyecek galiba.
Midem bulandı.
Abla.
Arkadaşlar sese iyi bakın. Ses tam dinleyin.
Ya duy abla ya yapma.
Aha gidiyor, ses ol.
Ah ah.
Bismillah bismillah.
Dur
Eli çok
Dur
gösterme gösterme.
kanayacak.
yapmayın.
Ağlıyor ağlıyor. Kanadı.
Yakalandı.
Evet fırlattı havaya uçtu.
Sıra bende mi?
Evet, sıra Halime'de.
Aynı oynayacağım.
Hayır.
Yazık kadın ama ağlıyor ya.
Midem bulandı.
Evet.
Tamam sıra ben mi oynayacağım?
Evet.
Ama bizim
İstediğimi mi?
Şu an bundan sonraki şey oynayacaksın, bölgeyi oynayacaksın.
yüzümüze yumurta atınca çok...
Kadın
Aynı bölgeye
Arkadaşlar.
yapıyor.
girdi.
Kadın yapıyor. Reklam.
Aynı bölgeye mi girdi?
Geçebilirsin reklamı Halime.
Vay. Ha.
Evet, yeni bölgeye gir.
Bak.
Yeni bölge mi?
Yeni bölgedeyiz.
Ya yazık.
Yeni bölgede misiniz?
Galiba evet.
Hayır hayır yeni bölgede değiliz.
Yeni bölge.
Yeni.
Evet.
Yemeğine ketçap katacaksın Halime.
Aynen.
Abimle ben aynı ya.
Ketçap değil. Su.
Ketçap bildiğim kadarıyla.
Ketçap görünür.
Ketçap.
Ketçap görünür. Ketçap görünürse tabii olmaz.
Bence ketçap bence.
Hayır.
Arkadaşlar ama çok kötü bir cadı.
Cadı cadı az seni gidi. Elsi giderken kazanınca yapıyor yapıyor.
Abla, abla, abla.
Niye yaptınız bana diyor.
Cadıların şeyi olur. Süpürgeyi olur.
Cadıların süpürgesi mi olur?
He.
Uçabilmeleri için.
Kafamı karıştırıyorsunuz.
Ama bunun
Sonra mutfağa gelecek.
Halime gerçekten ketçap katıyoruz.
süpürge
Hayır.
Ketçap katacaksın Halime, ketçap.
ama bunun uçan süpürgesi yok.
Kardeş.
Arkadaşlar ama bunun ucu ay.
Kaç kere diyeceğiz? Halime'nin dediği doğruymuş.
Su mu koyacaksınız?
Evet.
E tamam hadi bakalım.
Oo, su mu soda mı bilmiyorum ama. Şimdi bitecek.
Halime bu oyunu biliyor.
Abla içine giy, içine çok güzel.
Kazandım yine.
İçine giyseydim.
Arkadaşlar Halime her bu telefonu
İçine giy.
Arkadaşlar mutfağa giriyor şimdi
aldığında
Abla içine giy, içine giy, içine.
yapacak.
arkadaşlar Halime her bu
Hayır, içine girmeyeceğim.
İçine giy.
oyun oynuyor. Her zaman bu oyunu oynuyor.
Abi ya be.
Ondan ezbermiş.
Dur dur.
Bu telefonu alır almaz bu oyuna giriyor arkadaşlar.
Kadın kustu.
Kazandım.
Allah, bir daha telefon gidiyordu arkadaşlar.
Sıra ben.
Arkadaşlar bak.
Az daha 2000 TL masrafa sokuyorlardı.
Arkadaşlar böyle.
Hep ben kazanıyorum arkadaşlar. Unutmayın, beni sevin.
Arkadaşlar ama böyle yapıyor.
Evet.
Benim için abone olun.
Sessiz olun, dikkatim dağılmasın.
Benim için abone olun.
Bulandı.
Benim.
Sessiz ol, dikkatim dağılır.
Durun. Sessiz olalım.
Aşağıda abone var.
Televizyonunu kıracağım.
Ona basın. Sonra abone olun.
Bakın. Şey aldık.
Televizyonunu kırıyorum.
Ne aldık? CD bilimi koyduk.
Evet.
Çok.
Şey mi kıracak?
Arkadaşlar.
Televizyonunu mu kıracaksınız?
Evet.
He.
Arkadaşlar.
Ama böyle vız ses çıktı.
Arkadaşlar.
İşak, sen niye elimden tutuyorsun?
Neye?
Bir şey söylüyorum arkadaşlara. Elimi tutuyorsun.
Bir şey olmaz.
Bir daha tutma tamam.
Hadi. Abi şurada şurada.
İlk odunu kırmak için ne alıyorlardı dayı?
Efendim?
Camda odun var. Camı nasıl açabilirim?
Bilmiyorum ki ben. Şey, çekiçle. Odunlu mu?
Çekiç.
Ben biliyorum.
Evet.
Arkadaşlar ben göremiyorum. Ama siz görüyorsunuz şu an.
Anahtar bir de çiviyi çakan şey.
Evet. Çekiç.
Sonra kapıyı açacaksınız, sonra gideceksiniz, televizyonu böyle kıracaksınız, sonra açacaksınız, vidayla kaçacaksınız.
Çekiç. Arkadaşlar.
Orada abi ağlayacak.
Arkadaş abla. Arkadaşlar alacağız şeyi sonra tam burada ses çıktı
Anahtarı aldın mı anahtarı?
Anahtarla gitmeyeceğiz.
giderken o fuş diyecek. Hadi abi evet orası. Camdan gidiyor cam.
Ya.
He kapıdan gidiyormuş.
Yakalandın mı Hüseyin?
He.
Bismillah.
He tamam.
Kaçtı mı?
Arkadaşlar.
Yo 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 yani.
Arkadaşlar kurtulduk.
Dışarıya çıkıyor. Olamaz ya.
Kurtulduk diyor ki o şey. Yani gitti.
Abim yanlış yere gidiyor.
Yani
Benim gözüm kalmıyor.
Aa, yanlışlık yaptık.
arkadaşlar biz kaçarken o dedin ki o şey yani gitti elimden kaçırdım dedi.
Ya of, mavi anahtar nerede?
Dışarıya gidiyor. Bizi yakalamak zorunda. Aa, sıkıştık.
Üç katta mı alt katta?
Sıkıştık.
Arkadaşlar her yeri odunla kaplamış. Ne yapacağız ya? Of.
Ne yapacağız ya?
Kıyacaksın kıyacaksın.
Bilmiyor musun?
Anlamıyor musun? Kıy.
Bak.
Kırdık gerçekten.
Ben sana kırdım.
Sahiden İşrak bu oyunu da bilmiyor.
Abi. Bu niye geldim?
Halime sen ezbermiştin. Hangi odada?
Dur.
Hangi odada? Bak burası.
Buldum, buldum.
Oraya mı ya?
Aa, ben biliyordum. Pembe bir şey var. O pembe bir duvar var oraya.
Oraya gel gel. Gel gel.
Her odayı ben gezeceğim.
He burası. Oh. Hadi abi.
Ha!
Şimdi çevir.
Kırdı mı?
He.
Kırıldı.
Evet, aferin.
Hadi abi kay kay. Camı kay.
Şimdi kaç bakalım.
Kaçacağım.
Camı kay. Hadi aç kapıyı. Hadi.
Huzurunu aç abicim.
Aha kadın şey.
Aa, koşuyor. Ne biçim
Ama yakalayamaz.
Abi.
konuşuyorsun? Aa, koşuyor.
Arkadaşlar yumurta attılar.
İyi bakın. Hay terbiyesiz telefonu
Açsana.
Arkadaşlar.
kirletti ya.
Arkadaşlar yüzümüze yumurta attı.
Of ya telefonu.
Foşofo.
Attı. Şimdi ne yapacak?
Ne dedi İşrak?
Foşofo.
Boş bu.
Arkadaşlar televizyonu bir kırdım.
Dedi mi ne? Acaba.
Hevesi yerinde.
Yani diyor ki size yumurta attım alın.
Evet.
Hayır bence böyle diyor. Size yumurta atacağım.
Dağıtıyor. Evet.
Atıyor.
Foşofo.
Yani böyle diyor. Oşofo.
İçeri girdi. Sessiz olun. Sessiz olun. Şimdi bizi duymazsın koşar.
Evet.
Başladım.
Dön önümüze.
<laughs> Hadi.
Aha, odaya giriyor.
Korkuyor ya.
Tamam susun bir şey yapsın.
Odaya girdi.
Gitsene.
Odaya girdi. Girdi.
Evet.
No! Madamini TV.
No. Boşa boşa
Çok konuştu.
Arkadaşlar yani TV açmıştı ya.
değil. Çok çok çok. Yani diyor ki.
O televizyonda vardı. TV açmıştı ya, TV dedi.
Al. Yani şeyde benim kıyıldı nasıl dedi.
Evet.
CD film mi?
Şey değil mi?
<laughs> TV film.
Televizyon.
Diziler falan.
Bas. Aa, bu sefer elbisesini kıs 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 yapacağım.
Evet.
Yani
İşte ben biliyorum yerini, sana söyleyebilirim.
makas aldı böyle kesti.
Hem de sana söylemesem olur.
Ben biliyorum.
Aa, sihir gücü var.
Ama şeyli
Ama bence alma.
Ben de
reklamlı. Reklam.
Reklamlı. Hayır, reklamlı bu.
bir şey olmaz.
Reklamlı.
Olur mu reklamlı?
Hayır.
Bak dans etsin ya.
Olmaz. Bence seçmeyelim.
Ya kime bakıyor?
Bir dahaki videomuzda seçeriz.
Bence de.
Aç. İşrak şuradaki yere git. Ben burayı arkadaşlar ben başka telefondan oynadım bunu.
Ben biliyorum. Ya ben biliyorum.
Kız nereye gidiyor? He.
Bu tarafa, bu tarafa.
Ve
Makas alıyor makas.
Tak tak alacaksın, tak tak.
arkadaşlar ben ezberledim. Hep elbise oyununa giriyordum.
Neydi ya acaba?
Evet. Makas.
Arkadaşlar dışarıdan makas mavi gözüküyor ama normalde makas o yerde kırmızı gözüküyor.
Bakın sonra onu al. İşte gitme gitme. Gitme.
Sen gitme dedin.
Nedense. Hadi hadi İşrak.
Şey de al. Ya
Niye?
Hayır, onu almasın.
Rabbim.
Neyi alayım?
Ya çıksana.
Her şey korkuyor ya. Kadındır kadın, oyundur oyun.
Hanım.
Ya İşrak sen de ikide bir bırakıyorsun, bırakma.
İlla benim yerime yapsın ya.
Odun var İşrak, odun. Ver yapayım mı?
Sen de gülme.
Niye bağırıyorsun ya?
Sana demedim.
Bismillah.
İşrak ver, İşrak oynasın ya.
Ona odun bulduğumda şey yapacağım.
Ya.
O bulsun, ona ver, o bulsun.
He.
Buldum bile ama.
Aa,
Buldun mu?
Evet.
O odun.
ben görmemiştim.
İşrak hadi.
Ben görmemiştim ama.
İşrak bana bakar mısın?
Yüksek kata.
Yukarı tırman.
Biliyorum. Yukarı katta çünkü.
Ben ezberledim çünkü.
Ne ezbermesi?
Dur! Hayır! Açma orayı.
Açmıyor.
Başka tarafa git. Başka tarafa aç.
Bu tarafa.
Evet.
Bu taraftan bu tarafa.
Aa, orada da fare kapanı var. Diğer tarafa git bak. Her tarafı git.
Bu tarafa.
Burada da var.
Dışarıya çıktı.
İşrak kaç!
Yaşasın.
İşrak kaç!
Buraya.
İşe kaç diyor.
Bizi aşağıdan görür.
Tavanda da işe kaç.
Ya İşrak şeyi yaptı ya. İsmi neydi onun?
Aa, abi al.
Yukarı. Gitti.
Korktum. Arkadaşlar ne yapıyor biliyor musun? Tırmanamıyor. Cadı.
Punisher.
Ama yukarıya gidip
Arkadaşlar.
Seni cezalandıracağım diyor.
cama. Arkadaşlar cam kapalı ya.
Şimdi onları geberteceğiz onu.
Arkadaşlar cam kapalı ya.
Sen benim kardeşimi mi korkuttun?
O açabiliyor.
İşrak şimdi bak yırtma alanına geldin.
Yırtacağım.
Yırt şimdi.
Yırt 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 yırt
Bu dolapta
Ben yırtacağım.
yırt.
olabilir.
Biliyorum. Zaten bu dolapta.
Yırt. Yırt.
Abi sen götür. He burada.
Aa, kapalı dur.
Kapalı.
İşrak korkuyor arkadaşlar.
Ne biçim konuşuyorsun ya sen?
Korkmuyorum ama nasıl açacağımı görmedim.
Sanki banyoya giriyor.
Çok korktum.
Niye bana giyiyorsun? Abi bak sen görmesin.
Sıra bende, sıra bende.
Dur dur bakın.
Arkadaşlar tam da arkamdan geçti galiba.
Kuyu.
Evet, ağlıyor.
İşe versene.
Al.
Ne bir şeydeyiz? Yeni bölümde miyiz?
Arkadaşlar böyle oynuyoruz.
Evet, yeni bölüme geçeceksin.
Böyle oynuyoruz. Tavuk gibi.
Şimdi
Nasıl oynuyor?
Arkadaşlar böyle tavuk gibi.
ya durun durun.
Oyna bakalım tavuk gibi.
Ben iğneyi yapamam ki.
Gıt gıt gıt.
İğne yapamam.
Bakın arkadaşlar böyle.
Ne?
Gıt gıt.
İğneyi yapamam.
Evet.
Bak böyle.
Neyi?
İğneyi yapamam.
Böyle oynuyoruz.
Belki yapabilirim.
Böyle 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 böyle.
Banyoda yine.
Banyoda diyor.
Kahvene ne koydu?
İğne banyoda mı?
Yapıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kahvene ne koydu?
Ya
Bakın iğne. Gözünüz kör değil. Ben evi biliyorum.
Aa.
İğne. İğne. Şey, önce anahtarımızı alalım ki açabilelim. Şu an mutfakta.
Abla.
Gidelim.
Sen biliyor musun kahvene ne koydu?
Bak bak. Gözünüz kör değil. İğne buldum, tamam.
Aa. Biliyorum.
Aferin size.
ana iğne tam da gözümüzün önündeymiş arkadaşlar.
Ama iğneyi alıyoruz. Elimize batmıyor mu? Abla.
Az da düşüyordum.
Evet evet. Yastığına koy. He. Koş koş.
Banyoda. Sanki banyoda yine var.
Ne yapalım?
Abla ver ben ay, ne yapıyorum ya? Hadi.
Arkadaşlar olmazsa yine mi yapacağım?
Halime. Tamam.
Sizin konuşmanız da yeter.
Aha.
Eğilelim ve izleyelim.
Sonra
Ne zaman şey diyecek?
Yaptın mı?
Evet.
Daha görmedim.
Ama sanki iğneyi alıyor. Ben oynamıştım. İğneyi alıyor. Sonra bu ne diyor. Kim katmış buraya diyor. Sonra yapamıyoruz. Bakın bakın. Bak.
Halime bize de göster.
Böyle bir şey olamaz ya.
Bize de göster.
Arkadaşlar üstüne arkadaşlar üstüne
Böyle yapıyor.
Evet
beton.
Yandı.
arkadaşlar, böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.